Merhabalar arkadaşlar, bugün o dediğiniz video geliyor. Bitter Dubai çikolatası. Şu anda bende çok güzel gözüküyor. Burada ip kalmış. Bu ne ya? Antep fıstıklı baklava Bitter çikolatası. Antep fıstıklı. Şuraya bakın, şuraya. Böyle ısıracağım işte. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan yemeye başlayalım. Mis gözüküyor, mis mis. Nasıl açılıyor lan? Ha şuradan. Bitter. Bitter çikolatamız. Şöyle gözüküyor altın rengi. Şunu mu açıyoruz? Açamadım. Şöyle şuradan açsak ne olur? Şurada bir boşluk var. Oradan çekeceğim. Allah! Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun. Nasıl aldım? Bu ne ya? on saat uğraşmak. Şöyle şöyle göstereyim. İçi bu kadar koyu. Şimdi ilk olarak şöyle bir açalım. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Ekipmanları kullanıyoruz şu an. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle akıntılı bir şey var. Oğlum yanlış kırdım. O kadar kötü pis kırdım ki arkadaşlar ya. Bu ne Allah aşkına? Ya arkadaşlar. Bence güzel.
Dubai chocolate. Kesinlikle tercih ediyorum. Çok güzel. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Var. B, b, b. Başka videoda görüşürüz. Dubai çikolatası.